Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün de sizlere görmüş olduğunuz 18 metre 6 metre tek eğim bir çatımız var şu an mevcutta. Onu sökeceğiz arkadaşlar. Bugün söküm işimiz var. 18 6 metre çatımız. Şu an sökeceğiz. Parçalayacağız. Aşağı indireceğiz. Onu sizlere aşama aşama göstereceğim. Parça parça göstereceğim arkadaşlar. Şu anda ustalar yukarıda trapez sacını söküyorlar. Matkaplarla. Eski bir çatımız. Malzemesi 50'ye 100 omuzu, 40'a 60 aşığı. Önde de örme makasımız var. Direklerimiz de 114'lük direğe benziyor. Şöyle altında göstereyim sizlere arkadaşlar. Şu şekilde eski bir çatımız var. Onun da sökümünü size göstereceğim. Ama kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Abone değilseniz abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alt kısmı şu şekilde. Şimdi üste çıkacağım arkadaşlar. Üstte göstereceğim. Üstte bu şekilde arkadaşlar galvaniz saç. Şöyle. Şu an ustalarımız vida söküm aşamasında. Öndeki örme makasımız. Çatı eski olduğu için her araya vida atmışlar. Bu da söküm uğraştıracak. Bu şekilde şarjlı matkaplarla söktüğümüz vidaları topluyoruz. Yere atmıyoruz. Şimdi çatı söküldükten sonra altında kepçe çalışacak. Şöyle ustalarımız hızlı bir şekilde söküyorlar. Toplamda 7 sıra aşığı var arkadaşlar. Sonra sadece şuraya toplayacağız. Vincimiz gelecek ve aşağı indirecek. Şu an vincimiz yok.
Şöyle. Galvanın sacı olduğu için biraz parlıyor arkadaşlar. Güneşten dolayı çok parlak gösteriyor. Görüntü biraz parlak olabilir. Sacı söktükten sonra toplayacağız. Alttaki iskeleti ispiralle, kaynakla keseceğiz. Onları da alttan toplayacağız. Onları da size göstereceğim. Şu anda ustalarımız iki sırayı bitirmiş. Üstteki iki sırayı. Bu da yarısı bitmiş, yarısı var. 4 sıramız kaldı. Saç biraz ince. O yüzden profillerin olduğu yerde geliyor. Ezilmesin. Zarar görmesin. Diğer ustamız da arkadaşlar aşağıya söküyor alt zemini. Kapıları, patokları sökecek. Şöyle alt zemini. Fazla bir şey yok. Asıl iş çatıda. O da bir yandan oraya girdi. Görmüş olduğunuz gibi boru kapıları kesiyor. Şu şekilde size göstereyim. Aşağıda sökülecek. Bu arazide hiçbir şey kalmayacak. Tüm demir aksamını sökeceğiz arkadaşlar. Altta fazla bir şey yok. İki tane, bir tane bölme var. Şu anda saclarımız bu şekilde toplanıyor arkadaşlar. Uçtan tek tek geliyor. Hem kesilerek hem de saç toplanarak geliyor. İkisini bir anda yapıyoruz. Şu şekilde. Şu anda şu şekilde. Şu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Açıkları.
Burayı kestikten sonra sacı toplayacağız. Bunu da şuraya da toplayacağız arkadaşlar. Bir omuz da burada var. Sacı buraya da toplayacağız. Sonra bir daha kesecek, bir daha toplayacağız.
Nerede dikme?
Benim olduğum yerden.
Tamam. Hadi ben kara söktüm kardeş.
Bu şekilde sökeceğiz. Aşağımız sökülmüş arkadaşlar. Bölmeler, kapılar hep sökülmüş. Alttaki patok sökülüyor şu anda. Çatımız da bu şekilde sökülecek arkadaşlar. Biraz yavaş yavaş. Yapacak bir şey yok. Söküm işi biraz riskli iş. Yavaş olması lazım. Son profili kesiyor ustanın. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda iki makasımızı kestik. Üçüncü makastayız gördüğünüz üzere. Toplamda 6 metre söküm yaptık. Sacını topladık. Sacımız da orada. Şu şekilde söktüğümüz alanı size göstereyim. Şu şekilde. Bunu şu şekilde 6 metre yere söktük. Diğer ustalarımıza alttaki patoğu sökmüşler. Son bölmeyi kesiyorlar. Aşağıda. Bu şekilde. Az bir yerimiz kaldı. Dediğim gibi bir yandan kesiliyor. Bir yandan saç toplanıyor arkadaşlar. Sacımız da burada. Buraya topluyoruz. Şu şekilde. Çatımız bu şekilde arkadaşlar.
Şu an bu kesilen profillerimiz boşta arkadaşlar. Bilginize. Yani en son çekiçle vurup onları aşağı düşüreceğiz. Aşağıdan toplayacağız. Bunları da ben size gösteririm. Şu anki söktüğümüz alan ve sökülecek alan bu şekilde arkadaşlar. Bu arkadaşlar profilleri 6 metreye kesiyoruz. Ek yerinde. Noktalıyoruz. Bir tanesini aşağı indirdik. Üçüncüsü.
Bak hele bak. Aziz
Bu şekilde söküyoruz arkadaşlar. 6 metre 6 metre.
Siyah kapıya bak ha galiba. Orada siyah kapı geçiyor bak.
Yok yok, gelmiyor. Bu şekilde size de göstereyim bu anı da. Şu an ustamız kesti. Şuradan profilimiz boşta. Şöyle bırakıyor. Bu şekilde alttan da arkadaşlar alacak. Kenara koyacak. Bu şekilde çekeceğiz. Her 6 metrede bu işlemi yapacak arkadaşlar. Her 6 metreye geldiğimizde bu işlemi yapacağız. Bundan bir daha kestik mi bir daha kesmeyeceğiz. Şu şekilde.
Çekin bak. Saplan rideriyle.
Yok yok, gelmiyor. At aşağı gitsin. Bu şekilde.
Tam şu çapraza denk
Son bir profilimiz kaldı. Hatta iki tane kaldı. Şu ayağım ucunda. Gördüğünüz gibi ek yerini kestik mi zaten makasın üstü boş arkadaşlar. Kendiliğinden kopuyor. Bu şekilde söküm işlemini yapıyoruz. Profil söküm işlemi. Şu şekilde arkadaşlar. Dördüncü makasa geçtik. Toplamda 6 makasımız var. Dördündeyiz. Son iki makasımız kaldı. Şu şekilde çatımız.
Profille saclar aldıktan sonra omuzlar kalacak. 50'ye 100. Pardon, 60'a 120. Ondan sonra en son örme makasımız var. Ana makas olarak. Burada. Onu aldık mı çatının işi bitecek arkadaşlar. Şu an yarısını geçtik. Söküm işinde. Şu anda sacı alıyoruz arkadaşlar. Örme makasının üstüne geç. Çık oradan. Ya çık Muhammed. Şu anda sacı alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sacımızı aldık. Kalan parçamız. Şöyle göstereyim. Çatının iskelesinin yarısı bitti. Ana iskeleler kaldı. Şu şekilde 4 tane açık kaldı, aşağı inecek. Ondan sonra omuzlar var.
Kalan parçayı uzun bıraktık yerde keselim diye. Şu an yerde kesiliyor zaten. Açık işi bitti arkadaşlar. Şimdi omuz sökümü ve ana makas sökümü var. Onları da göstereceğim sizlere. Şu an ustamız kalan yeri kesiyor. Şöyle. Şu an arkadaşlar omuz sökümü yapıyoruz. 3 tanesini söktük, 3 tanesi duruyor. Ana makasımızı bağladık. Ön makas. Vinç onu tutuyor. Onu tek parça aşağı indireceğiz, ikiye böleceğiz.
Ben nasıl ben keserim ya. Sen ne yapacaksın?
Kalan iş bu kadar arkadaşlar. 3 omuzumuz. 6, 7, 8 tane direğimiz var. Artık bundan sonrasını kaynakla kesiyoruz. <laughs> Sizlere şöyle göstereyim. Şu an en büyük makas olarak alın makası kaldı. Örme makas. Onu da aldık mı işimiz hafifleyecek. Onu almamız için de 3 tane omuzumuz kaldı. Onu kestikten sonra bir direk kalıyor. Şu direk. Onu da kestik mi ama alın makasımız boşa çıkıyor. Onu aşağı alıp ikiye böleceğiz. Ondan sonra işimiz hafifleyecek. Şu an ustamız diğerini de kesti. Son iki makas kaldı. Şu şekilde söküm işimiz devam ediyor.
3 saat evvel burada bir çatıyla bölme vardı. Şimdi hiçbir şey yok arkadaşlar. Kalmayacak. Şu arkada bir sacdan yan cephe var, o kalacak. Diğer tüm demirler sökülecek. Evet arkadaşlar. Şu anda ana alım makasımız kalkıyor. Tek parça. Şu şekilde. Vinç yardımıyla. Şu an iki ucu da boşta. Oradaki direğimizi tabandan kestik, üstünden kesemedik. Çok kaynak olduğu için onu yerde halledeceğiz. Şu anda alım makasımız tek parça bir şekilde şu zemine inecek, yeşilliğin üstüne. Orada biz de parçalayacağız, ikiye böleceğiz. Şu an arkadaşlar döndürüyor. Gördüğünüz üzere hiçbir sıkıntı çıkmadan şu şekilde vinçimiz hiçbir sakatlık çıkarmadan aşağı indireceğiz. Ve parçalama işlemini başlayacağız arkadaşlar. Bir makası parçalayacağız. Bir de 7 tane de direğimiz var. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Şu an yatıracağız dikkatli bir şekilde. Muhammed çekil Muhammed.
Vallahi iyi kardeş.
Şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum sizlere. İndirme esnasında. Şu an çok dikkatli bir şekilde indirmeye çalışıyoruz. Çünkü orada bir direğimiz var. Uç tarafta o biraz bize engel oluyor. O indirmemizi birazcık zorlaştırıyor. O yüzden biraz dikkatli olmamız lazım.
Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Çok yavaş hareket ediyoruz. O direk orada olmasaydı çok rahat bir şekilde indirirdik. Direk çok engel ama şu an sistemli bir şekilde, tedbirli bir şekilde yavaş yavaş indiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Ben de fazla yaklaşamıyorum. Çünkü herkes uzaklaştı malzemeden. Riskli olmasın diye.
Kurbanı yatırdık lan.
Şu şekilde indirdik arkadaşlar. Sakatlık çıkmadı. Şu anda arkadaşlar 12 metrelik bölme makasımızı alıyoruz. 12 metreye kestik. Şu alanı alacağız. Şöyle malzemeleri koyduğumuz yer burası. Söktüğümüz malzemeler. Şuraya Muhammed, şuraya. Şuraya, şuraya. Şu alana koyacağız arkadaşlar. Bu malzememiz 12 metre. Diğer malzememiz 9 metre arkadaşlar. Dön. Sen dön şöyle.
Şöyle yap da. Ya da diğerini.
Diğerini yanına koyacağız.
Tamam.
Az daha dön. Çöz Muhammed. Bu şekilde buraya yerleştirdik.
Geçen hepsi kırıcı geldi pazarda.
Diğer doğru da arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anki çatı işi bitti. Söküm işi. 5 kişilik bir ekiple 18-6 metrelik çatıyı 4 saat içinde söktük arkadaşlar. Malzemeler de burada. Tüm malzemeleri de buraya koyduk. 4 saat çalışma süresinde çatıyı bitirdik arkadaşlar. Sakatlık çıkarmadan. Şu an arazide bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı gördüğünüz üzere. Arkadaşlar videom bu kadardır. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olarak destek olabilirsiniz. Bu şekilde videolarıma destek olabilirsiniz.